Yalan haber yayma suçuna 3 yıla kadar hapis geliyor artık. Bu fakat kime göre, nasıl yalan, bunların hiçbirisi belli değil. Efendim çok çok dikkat çeken bir başlık bu zaten. 29. madde muhalefet uzlaşma çabaları da gösterdi. İşte iktidarın kapısında çaldı. Özellikle bu madde üzerinde. Yani aslında sadece 29. madde diyoruz ama çok önemli başlıklar var, maddeler var. Ama en önemlisi bu olarak görüldü. Bu çabalara rağmen AKP ve MHP oylarıyla kabul edildi mecliste. Üstelik dün gece saat 3'e kadar çok da fazla bunun tartışması da yaşandı. Bugün de geçti. Önce bir buradan başlayalım.
Şu anda meclise görüşülmekte olan dezenformasyon yasası aslında tam bir sansür yasası. Yani şu anda ülkeyi yönetenlerin işlerine gelmeyen, duyulmasını istemeyen gerçeklerin önünü kapatmak için çıkartmaya çalıştıkları bir yasa aslında bu. Bugün 20 yıllık bir iktidardan bahsediyoruz. Yani 20 yıldır durdular durdular da seçime 5 kala mı acaba böyle bir yasayı çıkartmak akıllarına geldi? Niçin daha önceki zamanlarda yapmadılar? Şu anda ülkeyi yönetenler önümüzdeki seçimlerde iktidarı kaybedeceklerini görmeye başladılar. Ve bunlar inanın son çırpınışlar. Ve panik halinde bütün butonlara basıyorlar. Nasıl düşen bir uçağı artık kurtarmak için ne gerekirse yapılır. Akıllarına gelen her şeyi yapıyorlar. Ve sonuçta tabii burada zarar görecek olan Türkiye'nin demokrasisi olacak. Burada zarar görecek olan Türkiye'deki özgürlük ortamı olacak. Zaten sosyal medya üzerinde, zaten insanlar üzerinde, özellikle de gençler üzerinde çok ciddi bir baskı var. Bugün tam 10.000 gazeteci sadece eleştirel konuştuğu ya da yazdığı için işinden kovdurulmuş durumda bu Türkiye'de. Gençler zaten tweet atmaktan korkuyorlar. Elleri gidiyor bir şeyler yazıyor, sonra ya vazgeçiyorlar, siliyorlar. Like'lamaya korkuyorlar. Ben il il ilçe ilçe dolaşıyorum. Vatandaşlarımız bize yaklaşıyor, derdini anlatmaya başlarken bir kamera gördüğü anda hemen susuyorlar, ya diyorlar Silivri soğuktur. Bu bile yetmiyor yani. Bu kadar baskı, bu kadar basını susturma, bu bile yetmiyor. Artık tamamen insanların sesini kesmeye dönük bir hamle olarak biz bunu görüyoruz. Ve buradaki doğru bilginin ne olup ne olmadığı kararını da bağımsız birimler vermeyecek. İdari birimler verecek. Yani yine hükümetten talimat alan birimler bir bilgi doğru mu değil mi? Bu bir doğru enformasyon mudur, dezenformasyon mudur? Kararını yine idari birimler verecek. Yani hükümet işine gelmediği bir bilgiyi dezenformasyon ilan edip insanların üzerine gidebilecek. Ve hatta internet bağlantı hızını daraltmayla ilgili kararları da yine idari birimler verebilecek. Yani diyelim ki Twitter'da bir bilgi yayıldı. Twitter'a diyecekler ya sen bunu kaldır diyecekler ya da senin sesini kısacağız diyecekler. İşte %95 oranında yavaşlatacaklar. İnsanlar gelecek Twitter'a ama bir şey açılmıyor, bir şey gelmiyor.
Bu gerçekten seçime böyle 5 kala, seçime bu kadar yaklaşıldığı bir dönemde yapılması son derece yanlış. Ama millet hepsini izliyor, hepsini gözlüyor. Hiç merak etmeyin. Yani insanlar böyle seçimi iple çekiyorlar.
Seçime yönelik bir hamle gibi mi? Hı hı.
Hükümet ne kadar çırpınırsa çırpınsın, ne yapmaya çalışırsa çalışsın, seçim günü insanlarımız zaten o kabine girecekler ya, oy pusulasını önlerine alacaklar ya, işte o noktada söyleyeceklerini söyleyecekler. Ve ondan sonra da bambaşka bir dönem başlayacak, bambaşka bir Türkiye'ye doğru hep beraber yol almaya başlayacağız inşallah.
Burada dezenformasyonla mücadele diye çok böyle süslü bir ifade ortaya çıkıyor. Dezenformasyonla mücadele hepimiz de arzu ederiz. Yani kimse yanlış bilgilendirilmesin, kimse yanlış yönlendirilmesin, o yanlış bilgi paylaşılmasın diye. En çok da biz gazeteciler zaten burada mücadeleyi ederiz. Ama ortaya çıkan, sizin de işaret ettiğiniz gibi, idari tasarrufla işte mesela geçtiğimiz günlerde İletişim Başkanlığı dezenformasyon bülteni yayınladı. Ve o dezenformasyon bülteni yarın öbür gün büyük olasılıkla işte savcıların önüne gidecek ya da işte savcılar oralardan alarak bir şeyler yapacak. İktidar bunun kendilerine bir avantaj sağlayacağı düşüncesinde olabilir mi gerçekten? Yani sokakta vatandaş sesinin kısıldığının farkında, korku ikliminden sizler çokça bahsediyorsunuz. Daha ne kadar korku iklimi ve iktidara ne kazandıracak bu?
Bence artık iş işten geçti. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ellerinden geleni artlarına koymasınlar. İş işten geçti. Bunlar inanın son çırpınışlar. Nasıl geçen sene meclis kapanırken, geçen dönem daha doğrusu, apar topar bir yasa çıkarttılar. Hani bu ittifakların cazibesini azalttılar.
Evet. Hı hı.
Barajı düşürdüler falan filan. Sırf amaç bu altılı masadaki partileri böyle birbirine yaklaşmasınlar, bunlar birbirlerine uzaklaşsınlar diye bir amaç vardı orada. İşe yaradı mı? Yaramadı. Bu da yaramayacak. Şimdi madem mesele dezenformasyon, bakın. TÜİK denen bir kurum var değil mi? Biz o TÜİK'e ne diyoruz? Rakamları ayarlama enstitüsü diyoruz. Çünkü TÜİK'in en son açıkladığı enflasyon rakamı %83,5. Çarşıya pazara giden, evine alışveriş eden herkes biliyor ki bu ülkede enflasyon en az şu anda %200. Evinize alışveriş ettiğiniz şöyle giyimdi, gıdaydı, şuydu buydu toplayın. Kiradaki artışı, son bir yıldaki astronomik artışı dikkate alın. Gerçek enflasyonun %200 civarında olduğunu herkes biliyor bu ülkede.
Dezenformasyon yapıyorsunuz, başımız belaya girmesin.
Şimdi TÜİK,
<laughs> Yasa geçiyor neredeyse, dezenformasyon yapıyor olabilirsiniz
Yasa geçti 29. maddede.
ben dedim ya ellerinden geleni artlarına koymasınlar.
Sayın Babacan derler şimdi.
Biz gerçekleri bağıra bağıra söyleyeceğiz. Çünkü onlar gerçeği söylemiyor. %83,5 enflasyon ilan eden TÜİK'in bir kredibilitesi kaldı mı bugün? Bu dezenformasyon yasası geçtikten hemen sonra yapmaları gereken derhal TÜİK'in başındakilere bu yasanın ceza maddelerini hemen uygulamak. Kardeşim gerçek enflasyon %200. Sen nasıl bunu 83,5 açıklıyorsun diye. Böyle bir şey olur mu? Üstelik milyonlarca insanın hakkı doğuyor. Niye? Çünkü TÜİK gerçek enflasyon %200 iken enflasyonu 83,5 diye açıklayınca emekli maaşı buna göre artırılıyor mu? Asgari ücret buna göre artırılıyor mu? Artırılacak mı? Memur maaşları buna göre artırılıyor mu? Bütün sabit gelirlilerin maaşları TÜİK'in açıkladığı uydurma enflasyon üzerinden artırılıyor. Milyonlarca insanın hakkı doğuyor. Dolayısıyla milyonlarca insanın şimdi gidip derhal bu yasadan sonra hemen dava açmaları lazım. TÜİK dezenformasyon yapıyor ve benim devletten alacağım var, hakkım var. Gerçek enflasyonu açıklamıyor, yanlış enflasyon açıklıyor, dezenformasyon yapıyor ve benim bu refahımın düşmesine, satın alma gücümün düşmesine sebep oluyor diye derhal insanların süreç başlatması lazım.
Hı hı.
Yani şu anda devletin kendisi yapıyor bunu. Hangi dezenformasyondan bahsediyorsunuz Allah aşkına? Gerçekten yani işler acınacak bir durum. Ya bu ülke bunu hak etmiyor ya. Yani bu büyük ülke, bu 85 milyonluk bu güzel ülke böylesine kötü yönetilmeyi hak etmiyor inan.
Acaba burada bir de şu konuşulmalı mı acaba? Yani yeni bir yasama dönemi meclis kapılarını açıyor. Sizin işaret ettiğiniz gibi enflasyon sorunu var, emeklinin problemi var, esnafın sorunları var. Herkes meclisin bir çaba içerisinde, çalışma içerisinde sorunları şöyle ortadan kaldıracak adımları beklerken durun önce bir dezenformasyonu çözelim de hayırlısıyla sonrasını hallederiz gibi bir hava oluştu.
Yasaklarla bir anda geliyor.
Çünkü gerçekleri duymak istemeyen ve gerçeklerin duyulmasını istemeyen, uydurulmuş gerçeklik dünyasında yaşayan ve insanlara da öyle bir dünyayı sunmak isteyen bir yönetim var şu anda ülkenin başında.
Gerçeklikten koptu mu AK Parti?
Çoktan koptu. Yani şu anda devletin yaptığı açıklamaların hiçbirisine insanlar güvenmiyor.
Seçmeni sizce?
O bitti artık yani. Bu kadar insanların bildiği gerçek veriler, gerçekler tamamen farklı yayınlanınca artık devletin söylediklerine güven kalmadı yani. Bugün her şey yani ekonomiyle ilgili pek çok gösterge sanal. Eskiden şeffaf, açık yapılan her şey şu anda tamamen gizli saklı, kapaklı yapılıyor.
Deva geliyor.